Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Pelşin Ağırman. Bugün birlikte Quizizz'den online sınav yapmayı öğreneceğiz. Ben siteye giriş yaptım ve kaydolduğum zaman benim karşıma direkt böyle bir sayfa çıktı. Dilerseniz hemen başlayalım. Önce yazımızı Türkçe'ye çevirelim. Onsuz kaldım. Şuraya basıyoruz, oluşturmak. Burada sınav ya da dersi anlatma, hangisini istiyorsak ben sınav oluşturacağım için sınava tıklıyorum. Daha sonra burada benim sınavımın adı ne olsun onu soruyor. Deneme sınavı. Burada da benim deneme sınavım hangi konularla ilgili olacak onu soruyor. Onları işaretlememi istiyor. Matematik, başka İngilizce diyelim. Bir de diğer. Tamam. Maksimum 3 tane konu seçebiliyoruz arkadaşlar buradan. Hemen şurada yeni soruya bastığımız zaman burada bizim soru stilimizi soruyor. Hangi soruyu oluşturmak istediğimi ben çoktan seçmeli diyorum. Ben buraya ne yazarsam yazayım şu karşıda gözükecek. Hemen şu tarafta. Burası benim sorum. Bunlar da benim cevaplarım olacak. Bunlar cevaplar şöyle gördüğünüz gibi. Şurası arkadaşlar öğrencimiz doğru cevabı işaretlediği zaman mesela aferin doğru yaptın ya da tebrikler diye söylemek istediğimiz bir şey varsa buraya onu yazıyoruz. Şurası da öğrencimiz bu soruda maksimum kaç dakika durabilir? 5 saniye, gördüğünüz gibi 15 dakikada var. Ben 30 saniye seçiyorum. 30 saniye ideal diye düşünüyorum. En sonda da kaydetmek ve iptal etmek. Sorunuzda hata görüyorsanız iptal edeceksiniz. Sorunuzu tamamlanmış görüyorsanızsa kaydedeceksiniz. Hemen başlayalım. Ben sorularımı oluşturayım. Evet arkadaşlar, sorumuzu yazdık ve şimdi doğru cevabımızı da işaretlediğimize göre kaydedebiliriz. Bekleyelim. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Bir hata gördüysek buradan düzenleyeceğiz. Sorumuzu silmek istiyorsak sileceğiz buradan. Şuradan da sorumuzdan aynı bir tane daha oluşturabiliriz. Evet. Şimdi yeni soruya tıklıyoruz hemen. Bu sorumuzu da onay kutusu yapalım isterseniz, değişik bir şey olsun. Sorumuzu şu şekilde yazdık. Şimdi ben ayrıyeten şık eklemek istiyorum. Buraya cevap seçeneği ekleyin diyeceğim. Gördüğünüz gibi burada da şıklarımız artıyor arkadaşlar. Şimdi buraya da yazalım.
Şimdi arkadaşlar size bunu açıklayayım ben. Hangisinin yanıtı yoktur demişim burada. Bana şunları, ben şu an doğru seçeneklerimi işaretleyeceğim. Şunları işaretliyorum. Bunların yanıtı yoktur. Şu ikisinin vardır. Şimdi çocuk da gelecek burada şunu şöyle işaretleyebilecek. Daha sonra bitirdiği zaman sunmak buraya basacak ve sorusunu bitirmiş olacak. Bu sorumuzu da bitirdiğimize göre hemen kaydedebiliriz. Buna da ben 30 saniye verdim. 30 saniye yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Kaydediyoruz. Sorularımızı ilk gördüğünüz gibi iki tane sorumuz var. Buradan hemen yeni soruya tekrar basıyoruz. Bu da boşluğu doldur olsun. Amacım size soru stillerini göstermek ve bunları tanıtmak. Sorumuzu yazdık ve ben bu soruya 30 saniyenin az gelebileceğini düşünüyorum ve 45 saniye yapalım bunu. Tamamdır. Bunu böyle kaydedeceğiz. Bu kadar. Hemen tekrar yeni soru diyelim. Arkadaşlar anket sorusunu soru stilini seçmiştik ama bu benim işime yaramayacağı için hemen buradan tekrar çoktan seçmeli istiyorum. Bunu da hemen dolduralım. Diğer sorumuza geçelim. Ben bu soruda bir tane matematik denklemi kullanmak istediğim için şuradan matematik denklemi ekle diyeceğim. Daha kolay oluyor arkadaşlar. Hemen yazayım. Artı üçgen olarak şunu kullanacağım. Insert. Daha sonra aşağıya geçiyoruz. Sorumuzu yazıyoruz. Tekrar matematik denklemi ekleyeceğim. Üçgeni yazmak için. Şöyle. Bu kadar. Şimdi aşağıya şıklarımı yazacağım.
Şıklarımı yazdığıma göre şimdi ben doğru cevabımı işaretleyeceğim. Tamam. 18'i doğru cevap olarak işaretledim ve burada ben tekrar saniyemi 45 yapmak istiyorum. Tamam ve kaydediyoruz. Şu şekilde arkadaşlar, gayet iyi oluyor. Şimdi yapacağımız sorumuzu diğer bölümünden oluşturmak istiyorum. Öğrencimizin sağlık konusunda bilgisi var mı onu ölçeceğiz. Şuraya hemen 110 yazalım. Şuraya 112. Şuraya da 155 yazalım. Şuraya ne yazsak, 156 jandarma olabilir. Tamamdır. Bu sorumuz da böyle. Doğru cevabımız 112. 30 saniye yeter ve kaydetmek. Bu sorumuzu da bitirdiğimize göre şimdi sırada resimli bir tane soru oluşturmak istiyorum. Hemen çoktan seçmeliye tıklıyoruz. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şurada resim basacağım ve artıya tıkladığımız zaman ben önceden resim indirmiştim. Hemen onları seçeceğim.
Yaşlı adam. Bunun ben zıttını soracağım. Zıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisi tarzında bir soru oluşturacağım. Şuraya hemen sorumuzu yazalım. Evet arkadaşlar, şu an sorumuzu da yazdık. Şimdi şıklar içinde resim seçmemiz gerekiyor. Hemen tıkladık. Şimdi ben önce zıt anlamlısını seçtim. Daha sonra da birkaç tane saçma resim koydum ki çocuğun aklı tam olarak karışmasın. Tamam.